Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, Siyer programımıza devam ediyoruz. Ayşe arkadaşımıza, Merve öğretmenimize merhaba diyelim. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam Merve öğretmenim, nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür. İyiyim. Sen nasılsın? Keyifler nasıl?
Teşekkür ederim, elhamdülillah. Ben de iyiyim.
Allah daha iyi etsin. İşte böyle birbirimize güzel temennilerde bulunursak birbirimize olan sevgimiz artmış olur. Sevgi artarsa muhabbet, muhabbet artarsa her iki kalp de mutlu olur. Bakalım şimdi Peygamber Efendimiz neler yaşamış acaba? Öğreneceğimiz daha çok şeyler var. Ne dersin Ayşe?
Devam edelim öğretmenim. Çok merak ediyorum.
Evet, bakın Arabistan'da Peygamber Efendimizin yaşadığı yerlerden bir yerde Hazreti Amine günahsız, çok harika, güzeller güzeli Muhammed ile birlikte nereye gidiyorlar? Dayısının olduğu yere. Neccaroğullarını ziyarete gitmek üzere Medine-i Münevvere'ye götürdü. Bir müddet orada kaldılar. Evet, Peygamberimiz ve annesi nerede yaşıyordu? Mekke'de yaşıyorlardı. Sonra derken ziyarete gitmek istediler ve dayılarına yani Medine'ye gittiler. Onların bizim soy isimleri gibi olan lakapları da Neccaroğullarıydı. Ve gittiler ziyarete, birlikte çok eğlendiler. Hatta Peygamberimiz orada yüzmeyi öğrendi dayısı ve dayısının çocuklarıyla birlikte. Çok güzel vakit geçirdiler. Ama şimdiki gibi arabalar, uçaklar, otobüsler olmadığı için Peygamber Efendimiz, annesi ve Ümmü Eymen birlikte ne yapıyorlardı? Mekke-i Mükerreme'ye dönerlerken Hazreti Amine Ebva denilen yerde henüz daha 20 yaşındayken vefat etti. Artık dünyadaki görevi bitti. Oysa annesiyle çok güzel işler yapmıştı. Çok güzel günler geçirmişti. Peygamber Efendimiz annesine her işinde yardımcı olmaya çalışırmış. Ne dese annesi onun isteğini hemen yaparmış. Oyun oynarken çağırsa aman anne dur şimdi oyun oynuyorum demez. Koşa koşa anneciğinin yanına gelirmiş. Ona güzel tatlı sözler söylermiş. Annesi bir şeye izin vermiyorsa bana ne bana ne diye mızıkçılık yapmazmış. Annesinin onun iyiliğini istediği için izin vermediğini bilir.
Annesine küsmezmiş, hiç de ısrar etmezmiş. Ama gel gelelim ki ne oldu? 6 yaşındayken dayısından dönerken yolculuk sırasında Hazreti Amine'nin bu dünyadaki görevi bitti. Evet, çok yaşlanmaya gerek yok. Bazen çok iyi işler yapıp erken de görevimizi bitirebiliriz değil mi? 20 yaşındaydı Hazreti Amine ama bu dünyadaki görevi bitti. Böyle güzel tatlı çocuk hiç ortada kalır mı? Ne olacak diye hiç üzülür mü? Herkes alıp ona bakmak istemiş. Onunla ilgilenmek istemişler. Fakat dedesi kimselere vermemiş. Değil mi? Çünkü böyle güzel bir çocuğu kim kime vermek ister? Dedesi demiş ki o benim oğlumdur, kimseye vermem demiş ve başlamış artık peygamberimiz dedesiyle birlikte yaşamaya.
Teşekkür ederim Merve öğretmenim.
Rica ederim. Evet, bugün de çok güzel şeyler öğrendik değil mi Ayşe?
Evet, çok güzeldi.
Değil mi? Peygamber Efendimiz, evet, şu insanın annesini kaybetmesi kadar zor bir şey yoktur. Ama bakın bunun bile üstesinden geliyor. Hem de Peygamberimiz 6 yaşındayken değil mi? Ve bu ona kötü şeyler bırakmamış. Ne yapmış? Güzellikler katmış. Annem için daha güzel şeyler yapmalıyım demiş. Ve o yaşadığı zamanda öldükten sonra da hiç kötü şeyler yapmamış. Kendisi ve büyüklerini hep mutlu etmiş. Biz de öyle olalım mı Ayşeciğim?
Evet, olmak isterim hakikaten.
Evet, Peygamberimizi örnek alarak biz de en güzel insan olmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.